Burada Peygamberler şehri, Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın şehri, Hazreti Eyüp Aleyhisselam'ın şehri ve yıllar boyu milli görüşün kalesi olan Şanlıurfa'mızda bulunmaktan büyük bir bahtiyarlık duyuyoruz. Bugün ve yarın inşallah Şanlıurfa'da teşekkür ve tebrik ziyaretlerimizi yapacağız. Seçilmiş olan belediye başkanlarımıza tebrik ziyaretleri, aynı zamanda da seçilemese dahi çok ciddi başarı gösteren ilçelerimize, belediye başkan adaylarımıza, teşkilatlarımıza ve tabii ki bizlere bu güveni veren ve bu teveccühü gösteren Şanlıurfa halkına da teşekkür ziyaretimizi inşallah gerçekleştirmiş olacağız. Hepinizin bildiği gibi 31 Mart seçimlerinde milletimiz tercihini milli görüşten yana kullandı. Türkiye genelinde belediye meclis üyeliği seçimi ortalaması Yeniden Refah Partimizin %7 seviyesine geldi. Bir önceki seçimde aldığımız %2.9'la kıyaslarsak %100'ün üzerinde bir artış, 3 milyon oy ve bir il, bir büyükşehir belediyesi olmak üzere 63 belediyeyi Yeniden Refah Partisi olarak kazandık elhamdülillah. Üye sayısı bakımından 520 binin üzerinde üyeyle Türkiye'nin 3. büyük siyasi partisi haline gelmiştik. Seçimlerde de aynı durum tecelli etti ve oy oranı bakımından da Yeniden Refah Partimiz Türkiye'nin 3. büyük partisi haline geldi. Şimdi bizlere düşen milletimizin bu teveccühüne, bu güvenine layık olmak ve milletimizi hak ettiği hizmetlerle inşallah bu belediyelerimiz aracılığıyla buluşturmak. Her zaman ifade ettiğimiz gibi Yeniden Refah Partimiz 5,5 yaşında, resmi olarak 5,5 yaşında ama 55 senelik bir mazisi var. Milli görüş mazisi. Bizim o mazimizde ne var? Milli Görüş Belediyeciliği var. Dolayısıyla böyle büyük bir manevi mirasın üzerinde inşallah yeni dönemdeki hizmetlerimizi inşa edeceğiz.
84'te Milli Görüş Belediyeciliğiyle Urfa tanıştı. 30 sene sonra 2024'te yeniden Urfa'yı
Yeniden Refah Partisi'nin tek büyükşehir belediye başkanı olarak Şanlıurfa'da üzerimizdeki hem bir taraftan bu ağır mesuliyeti, bu ağır yükü hissederken sizlerin de bugün burada desteğini alıyor olmak, sizleri bizlerin yanında görmüş olmak bizleri gerçekten memnun ediyor. Tabii bizler de sizleri ağırlamaktan dolayı son derece memnuniyet duyuyoruz. Hepiniz şeref verdiniz, hoş geldiniz diyorum. Evet, değerli il başkanımın da söylediği gibi biz önümüzdeki dönemde inşallah milli görüş belediyeciliğinin, ahlaklı ve dürüst belediyeciliğinin nasıl olduğunu Allah nasip ederse bu 5 yıl boyunca bütün Türkiye'ye ispat edeceğiz. Bununla ilgili çalışmalarımız ilk günden itibaren başladı. Tespitlerimizi yapıyoruz, teşhislerimizi koyuyoruz ve bundan sonra da çözüm önerileri için gayret edeceğiz inşallah. Tabii çok ciddi sıkıntılar var. Bunları ilerleyen günlerde özellikle kamuoyuna yakından paylaşacağız. Siz değerli basın mensupları aracılığıyla bu konuyu gündeme getireceğiz. Ama hiçbir şekilde bir mazeretin arkasına sığınmadan halkın iradesinin tecelli ettiği bu seçim ortamından sonra halka karşı olan mesuliyetimizi en son noktaya kadar, son raddeye kadar yerine getirmenin gayreti içinde olacağız. Ben ve ekip arkadaşlarımla beraber. Onun için tekrar bir vesileyle burada Şanlıurfa halkına bizleri seçtiği için, bizlere bu emaneti verdiği için tekrar teşekkür ediyorum. Hepsinden Allah razı olsun diyorum.
Sayın Genel Başkanım, teşrifleriniz ilçelerimize, ilimize heyecan katmıştır. Yerel seçimden sonra İl Genel Başkanı olarak sizin bu topraklara adım atmanız bizler için bundan sonraki süreç için moral ve motivasyon olmuştur. Bizler de Yeniden Refah Partisi ilkeleri doğrultusunda Karaköprümüzde belediyecilik anlamında tüm dezavantajlı grupları, fakiri fukarayı, öksüzü yetimi, köylü şehirli, esnafı, herkese adil, şeffaf, onları mutlu kılabilecek, yaşadığı şehirle gurur duyabilecek bir belediyecilik anlayışa geçtiğimizi, kaynak kıt olan kaynaklarımızı bu zor şartlarda en verimli şekilde kullanmak için yeni bir programa geçtiğimizi bu vesileyle arz etmek istiyorum.
Şanlıurfa'da kazanılmış olan başarı sadece ve sadece bu şehrin neler yapabileceğini, bu şehir istediği zaman neleri değiştirebileceğini hepimiz görebiliyoruz. Attığımız doğru adımlarla İnsanlarımızın, seçmenlerimizin karşısına toplumda karşılığı olan şahsiyetlerle çıkıp Şanlıurfa'daki Yeniden Refah Partisi'nin ve Milli Görüş'ün başarısını hep birlikte yaşıyoruz. Şanlıurfalılara minnettarız. Şanlıurfalılara hizmetkarız. Şanlıurfalıların hizmetinde olacağız. Memleketimizin hizmetinde olacağız. Allah'ın izniyle bundan sonraki süreçte ahlaklı belediyeciliğin, milli görüş belediyeciliğin nasıl yapıldığını daha önce yaptığımız gibi bundan sonraki süreçte de çok deneyimli kadrolarla Şanlıurfa'ya hizmet etmeye çalışacağız.